Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay yapımı ve harika lezzetiyle köfteli yoğurt çorbası tarifini paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabına iki yüz elli gram dana döş kıymayı alalım. Üzerine üç yemek kaşığı ince köftelik bulgur, bir adet rendelenmiş kuru soğan, bir adet yumurta, iki üç diş rendelenmiş sarımsak, bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar pul biber, yarımşar çay kaşığı kadar karabiber ve kimyon ekleyelim. Ve harcımızı altı yedi dakika kadar iyice yoğuralım. Köfteyi güzel yoğurmazsak pişirme aşamasında dağılabilir. Daha sonra düz bir tabağın içerisine veya tepsiye bir bir buçuk yemek kaşığı kadar un serpiştirelim. Elimizi ara ara suya batırarak misket büyüklüğünde parçalar kopartalım ve yuvarlayarak unlu tabağın üzerine alalım. Sizler isterseniz daha küçük boyutlarda da yuvarlayabilirsiniz. Tüm köftelerin şeklini verdikten sonra tabağa sallayarak köftelerin una bulanmasını sağlayalım. Tencereye iki litre kadar suyu alıp kaynatalım. Kaynamaya başladıktan sonra hazırladığımız köfteleri içine atalım.
Köfteleri dağıtmadan hafifçe karıştıralım. Ara ara karıştırarak orta ateşte yirmi dakika kadar pişmeye bırakalım. Ve bu sırada çorbanın terbiyesini hazırlayalım. Derince bir kabın içerisine bir su bardağı yoğurdu alalım. Üzerine iki yemek kaşığı un ve bir adet yumurta ekleyip tel çırpıcı ile iyice karıştıralım. Daha sonra bir çay bardağı su ekleyerek pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice karıştırmaya devam edelim. Köftelerimiz yirmi dakikadır orta ateşte pişiyor, yumuşadı. Hazırladığımız terbiyenin içerisine birkaç kaşık çorbanın suyundan ekleyerek karıştıralım, ılınmasını sağlayalım. Daha sonra terbiyeyi yavaşça çorbanın içerisine dökerek sürekli karıştıralım. Kaynayana kadar sürekli karıştırmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Bu aşamada kıvamı sizlere koyu gelirse su ekleyebilirsiniz.
Kaynamaya başladıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip tekrardan karıştıralım. Orta ateşte beş dakika kadar daha pişirmeye devam edelim. Bu sırada çorbanın yağını hazırlayalım. bir yemek kaşığı tereyağını eritelim. Üzerine bir dolu tatlı kaşığı kuru nane ekleyip naneyi yakmadan karıştırarak ocaktan alalım. Tereyağlı naneyi çorbanın üzerine dökerek karıştırarak çorbayı ocaktan alalım. Çorbamızı sıcak sıcak servis edelim. Videoda da gördüğünüz gibi kıvamıyla, lezzetiyle harika bir çorba oldu. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Özellikle çocukların çok sevdiği bir çorba. En azından çocuklarınız için bir kez denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.